AREN T V'den herkese merhaba. Sedat Peker geçtiğimiz cumartesi günü danışmanı Emre Olur'un Twitter hesabı üzerinden paylaşım yaptı. Peker Suriye politikasıyla kimlerin zengin olduğunu da yazdı. Peker'in paylaşımı şöyle. Zamanın birinde bir ağa bir marabasıyla yolculuk yaparken yani yanındaki çalışanla at büyük tuvaletini yapar. Bizim ağanın canı sıkılmış olacak ki marabasına yani atı süren yardımcısına der ki eğer atın yaptığı pisliği yani dışkıyı yersen atları da arabayı da sana hediye edeceğim der. At arabasını süren maraba bunu kabul eder. Atın dışkısını yer, sonra yolculuğuna devam ederler. At arabasını süren maraba düşünür. Ben bu atların yiyeceğini nasıl karşılayacağım? At arabasının bakım masraflarını nasıl yapacağım? Aynı anda ağa da kendi iç dünyasında düşünür. Atlar da gitti, araba da gitti. Sonra yardımcısına döner der ki ben atın yaptığı yeni dışkıyı yiyeyim, atlar da araba da tekrar benim olsun. Masrafları karşılayamayacağını düşünen maraba yani arabayı süren kişi bu teklifi düşünür ve kabul eder. Ağa da atların bir sonraki yaptığı dışkıyı yer. Sanki aralarında yapılan bir anlaşma varmış gibi ölüm sessizliğinde devam ederler. Maraba buna dayanamaz, ağaya sorar. Sen gene ağa, ben gene maraba. Biz bu dışkıları niye yedik usta? Sedat Peker, bizim Suriye politikamız işte bu hikayeden ibarettir dedi. Emevi camisinden namaz kılmayacaksak biz bunca şehidi neden verdik? Bunca Mehmetçik neden şehit oldu? Biz Öztürk ailesi ile Sancak ailesi ve de iktidardaki bazı aileler daha zengin olsun diye mi biz bu kadar bedeller ödedik? Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilinizi açmayı lütfen unutmayın.